Geç. Bak, bu Arzu. Benim karım, Emre'nin annesi. Ablam Seher, halası Emre'nin. Bu da emektarımız Fatma.
Hoş geldin.
Memnun oldum.
Kızım ben seni bir yerden çıkaracağım ama.
Beni mi? Bilmem ki, ben pek hatırlayamadım. Siz birine benzettiniz galiba.
Tamam kızım tamam, hadi sen geç içeri. Kızı kapıda esir aldınız ya.
Buyur.
Emre de gelir birazdan herhalde.
Asıl kıyamet o zaman kopacak abla.
Geç hadi geç.
Kızım sen rahat otursana. Burası yabancı yer değil, senin de evin sayılır.
Cengiz. Sen şöyle bir gelsene.
Bir şey mi oldu Arzu?
Cengiz hadi.
Sen keyfine bak kızım. Biz birazdan geliriz.
Senin de sıran gelecek Arzu Hanım. Ah ah. Zenginlik böyle bir şey be.
A T V YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.